Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alışveriş ve markalardan gelenler videosu hazırlamak istedim. Bir süredir aldığım bir takım cilt bakım ürünleri var. Bunları şimdi göstereceğim ve aynı zamanda markalardan gelen bir takım hediye ürünler de vardı. Bunları da yine inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Öncelikle alışverişlerimi göstereceğim. Daha sonrasında markalardan P R gönderilerini göstereceğim. Şimdi ilk alışverişim de Doğa Kozmetik'ten, yerli bir markadan oldu. Bu markanın bir takım ürünlerini incelememi isteyenler vardı açıkçası. Videolar altına yorumlara da çok yazıyordunuz. Ben daha önceden Doğa Kozmetik'in bazı ürünlerini kullanmıştım ama birkaç sene oldu ve yeniden açıkçası deneyimlemek istediğim bazı ürünleri de vardı. E, geçenlerde hazırladığım güneş kremleri videosunda zaten sizlere bu güneş kreminden bahsetmiştim. Çok da beğenerek kullandım. E, hibrit bir güneş kremi. Hem fiziksel hem de kimyasal koruyucular bulunan ama ciltle bütünleşmesi, uyumu da çok güzel. E, evde de dışarıda da özellikle bu mevsimde yine hani böyle sonbahara geçişte de rahatlıkla kullanılabilecek bir üründü. Bu alışverişimde bununla birlikte bir takım ürünler daha almıştım. Onları da sizlere bahsetmemiştim. Hemen burada tekrardan onları da e, göstereyim istedim. Bunlardan bir tanesi daha henüz açmadım bile. E, cilt temizleme yağı. Özellikle bunu incelememi isteyenler vardı. Elimde birkaç tane kullandığım ürün var. Onları böyle tükettikçe açmaya gayret ediyorum ki hani kullanım süreleri, son kullanma tarihleri dolmasın diye. E, bu cilt temizleme yağını açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü uygun fiyatlıdan böyle ürünleri denemek isteyenler, uygun fiyatlı ürünlere ulaşmak isteyenler de oluyor. E, bu Doğa Kozmetik'in ürünleri de oldukça uygun fiyatlı açıkçası. İçeriklerini de ben beğendim. E, bakalım bunu deneyeceğim. Denedikten sonra sizlerle paylaşacağım. Temizleme yağları, çift aşamalı temizlik yaptığım için kullandığım ürünlerden bir tanesi. Buna birlikte iki tane de yine cilt bakım ürünü aldım. Bir tanesi yüzde beş niasinamid içeren serumu. İçerisinden bu şekilde cam şişelerde çıkıyor ve yanında bir de aparatı da var ki bunu üzerine takıp e, kapağı da var kendinden üzerinde. E, bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, bu şekilde gönderilmesinin avantajı bence daha iyi, hava da almıyor aslına bakarsanız. Ve dediğim gibi geri dönüşümlü kağıtlardan kullanılmasını da çok çok beğendiğimi söyleyebilirim. Niasinamid yüzde beş bulunan serum. E, zaten niasinamidi ben kullanıyorum ve daha önceki videolarda da yine beğendiğim ürünlerden bahsetmiştim sizlere de. Bakalım Doğa'nınki nasıl olacak, onu da denedikten sonra anlatacağım. Yine bu Doğa Kozmetik alışverişimde aldığım diğer bir ürün de Arbutin serumdu. Arbutin serumu zaten kullandığımı yine söylemiştim. Lekeler için çok güzel bir serum. Ee, şöyle ki C vitamini ile birlikte destekleyerek de kullanabilirsiniz. Lekelerinizin açılmasına gerçekten çok fayda sağlayan bir içerik. Ee, çok beğenerek kullanıyorum ben de. Yine aynı şekilde içerisinden bunun da böyle bir e, pompalı aparatı da çıkıyor. Doğa Kozmetik'ten alışverişim bunlardı. E, denemek istediğim ürünlerdi açıkçası. Bir de güneş kremi alışverişim oldu. Yine denemek için sizlere farklı güneş kremlerini de merak ettiğim için sürekli olarak takip ediyorum. Syorell diye bir marka. Yerli bir marka bu da. Bunun da e, ürününü, bir güneş kremini aldım ve yanında bana İki tane de hediye boy ürün göndermişler. Bir tanesi bitkisel içerikli jel kolonya olan bir ürün gelmiş. Çok enteresan. Bu e, ürünü aldığım zaman yanında ben bilmiyordum. Bunlar açıkçası hediye olarak koyulmuş. Bir diğeri de yüz bakım kremi olarak geçen mineral güneş filtreli. Yine yüz bakım kremi ultraviyole A, ultraviyole B, S P F on beş bulunan hem bakım kremi hem de içerisinde ultraviyole koruyucusu da olan minik deneme boyu bir ürün. Benim satın aldığım ürün aslına bakarsanız güneş koruyucu krem olarak geçen bu üründü. E, bu da içerisindeki yine koruyucuları organik ve doğal bileşenlerle üretilmiş olduğunu söylüyor. U V A, U V B filtreleri var. E, yüz mililitrelik kocaman bir boyda ve yüz mililitrelik boyuna rağmen de fiyatının gayet ekonomik olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Şöyle göstereceğim size açarak, büyük bir tüpte. İçerisinde çinko oksit bulunan mineral bir güneş koruyucu. Bunun dışında yine pek çok bitkisel içerik de var. Denedikten sonra yine sizlerle paylaşacağım bu üründe. Merak ettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Güneş kremlerinden bir tanesiydi. Bu da syorell dediğim markanın ürünüydü ve bu alışverişim de bu şekildeydi. Bir tane de The Ordinary'den alışveriş yaptım. Bunu da Instagram üzerinden Unicorns Beauty ismindeki hesaptan satın aldım ben. Çok da cici böyle bir kutuyla geldi bana ürün. Üzerinde de yine bir unicorn amblemi var. Bu da The Ordinary'nin Azelaic Acid Suspension yüzde on adlı ürünü. Ben daha önceden zaten bunu kullandığımı söylemiştim. Hatta elimde biten, böyle dibini sömürdüğüm bir, e, ürün de var. Bitenlere gidecek olan. Bunun yenisini aldım. E, dediğim gibi eğer bakmak isteyenler olursa ben aşağıya ürünlerin yanına linkleri değil ama nereden satın aldıklarımı yazacağım. İsimlerini belirteceğim. otuz mililitrelik bu şekilde. Hatta böyle görebilirsiniz de, yani biteni yerine yenisi geldi. Bu arada çok fazla cilt bakım ürünü deneyimliyorum. Aldıklarımdan ve gelenlerden de var denediğim. O yüzden de hani çok fazla bir cilt bakım ürünü almadım. Makyaj ürünü neredeyse hiç almadım ve aldığım makyaj ürününü de zaten geçenlerde bir videoya eklemiştim. O da I Heart Revolution'ın Stay Sassy ismindeki bu paletiydi. Bunu da o videoyu izlemeyenler olabilir diye düşünerek yine linki ben bırakacağım. Eğer ki hani makyaj ürünlerini arada kaçırmış olanlar, hangi videoları çektiğimi kaçırmış olanlar varsa o videoya giderek bakabilirler. I Heart Revolution'ın Stay Sassy adlı paletinin incelemesi, detaylı hepsi o videoda var. Birkaç tane marka gönderisi oldu. Bunları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle e, Simya Evi'nden başlamak istiyorum. Simya Evi'nden böyle bir gönderi geldi. Çok da güzel. E, ambalajına da bayıldım. Yine böyle geri dönüşümlü ambalajlar kullanılmasını ben gerçekten çok beğeniyorum. Sürdürülebilir doğa olarak da üzerinde yazılmış zaten. Kutuyu açtığım zaman içerisinde çok tatlı da bir mesajları, çok güzel bir kart da göndermişler. Teşekkür ederim bunun için. Bu da bir güneş kremi. Ee, yine böyle şişesi ve yanında bir pompası ile birlikte geliyor. E, açıkçası denemedim. Lekeli ciltler için güneş koruma kremi olduğu söyleniyor. otuz S P F ve aynı zamanda artı otuz S P F, yani otuz artı S P F ve U V A U V B korumaları da olduğu söyleniyor.
E, denedikten sonra yine sizlere de bunun bilgisini vereceğim. Ben bu ara bu hem syorell'i hem de bu simyavini deneyip Instagram'da da paylaşabilirim ürünleri. E, oradan da takipte kalın. Ne derseniz eğer içindeki koruyucular, zinc oksit yine bulunuyor. Çinko oksit bulunan bir koruyucu. Çinko oksit de hem U V A hem de U V B ışınlarına karşı koruyan bir içerik zaten. Bunun dışında içerisinde yine pek çok bitkisel ekstraklar, özler ve yağlar bulunuyor. Yapısı nasıl bilemedim. Deneyeceğim. Denedikten sonra da sabırsızlanıyorum açıkçası sizlerle paylaşmak için. Bir de yine Instagram üzerinden de hesabı takip edebileceğiniz Laviera'dan bana bir paket geldi. Hatta bu paket içerisinden çekiliş için de ürünler çıkmıştı ve o çekilişte tamamlamıştık. Diğer ürünler neler derseniz şimdi onları hemen göstereceğim. Şu anda kullanmaya başladığım, bir haftadır kullanıyorum. Keep Cool markasına ait olan Keep Cool and Soothe Toner isminde içerisinde yüzde seksen beş bambu bulunan, cildi nemlendiren güzel bir tonik. Aynı zamanda P H A bulunuyor içerisinde. Nazik bir eksfolyant olduğunu söyleyebilirim. Beğendiğim bir tonik oldu. Bir hafta gibi kısa bir sürede bile bu nem vermesinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Onun dışında yine aynı markanın, Keep Cool markasının böyle denemem için küçük bir kitini göndermişler. Hatta çekilişte bunu da vermiştik. E, Keep Cool Soothe Bamboo Mini Kit olarak geçen bu pakette de çok da tatlı, böyle üzerinde bir de pandası var. Hemen size içinden çıkanları göstereceğim. Böyle üç tane ürün çıkıyor içerisinden. Bunlardan bir tanesi lotion olarak geçen minik boy ama oldukça büyük aslına bakarsanız. Yine bir süre, bir haftadan fazla kullanabilirsiniz rahatlıkla. Diğeri e, tonik. Az önce benim gösterdiğim toniğin mini boyu. Bir diğeri de serumu. Üçlü olarak bu şekilde kullanarak e, rahatlıkla hani deneyimleyebiliyorsunuz markanın aslında e, bu ürünlerini. Bundan başka yine Laviera'dan gelen ürünlerden bir tanesi Some by Mi markasına ait olan Acne B H A, A H A, P H A thirty Days Miracle Acne Clear Foam ismindeki e, aknelerinizi arındırmak için kullanabileceğiniz cilt temizleme köpüğü. Bu ürünü henüz açmadım, kullanmadım. Deneyimledikten sonra yine sizlerle paylaşacağım. Bir de yine aynı markanın Some by Me'nin e, bir serumu var. Bu da Miracle Serum olarak geçen, içerisinde Centella'da bulunan ve onun dışında yine A H A, B H A ve P H A bulunan, e, cildi eksfoliye etme özelliğinde olan e, bir serumu. Bu iki ürünü de Some by Me'nin ilk ürünleri olacak denediğim. Denedikten sonra sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yine Some by Me'nin V on ismindeki içerisinde Pure Vitamin C dediği askorbik asit de bulunan C vitamini kalıp sabun şeklinde ilginç bir ürün. Bunu da denedikten sonra yine sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yine böyle maskeler gelmiş. Bunlardan da Keep Cool markasına ait olan bir tane Keep Cool and Shine Mask ismindeki bir maske. Keep Cool and Soothe Mask ismindeki sakinleştirici maskesi. Bir de Barulab'ın A H B H maskesi ve yine Barulab'ın Brightening ismindeki C vitaminli maskesi çıktı. Maskeleri de zaten hani böyle haftada bir ya da iki kullanıyorum. Barulab'ın peptit e, ampullerinden ki zaten bunu normalde satın aldığınızda da kutu içerisinde bu şekilde ampul olarak çıkıyor. Tek tek çıkıyor. E, bu da aslına bakarsanız ürünlerin bozulmaması adına her seferinde kullanım için kolaylık da sağlıyor. Şöyle beş tane peptit ampulü.
üç tane de yine Barusol nemlendirici kremleri çıktı. Bunlar için de e, Laviera'ya çok teşekkür ederim. Kutuyu da sizlerle birlikte açmak istedim. Şöyle kutunun <laughs> güzelliği açıkçası çok e, beğendiğim için sizlere de göstermek istedim kutuyu. E, Dermabien'den geldi bu kutu. Öncelikle Dermabien ekibine çok teşekkür ederim. Şöyle bir incitmeden açmak istiyorum. Çok da güzel bir kutu. Paketlemesine de bayıldım. Bu şekilde şöyle kutuyu açarak ürünleri size de göstermek istedim. İçerisinde pek çok ürün var. Açıkçası Dermabien'in ürünlerini çok merak ediyordum. Dermabien'in de Melacure ismindeki serideki C vitamini denemeyi çok istiyordum. Bu yüzde on beş C vitamini içerisinde lipozomal formda bulunuyor. Bu da yani deri altına hücrenin kendi içerisine hemen giderek nüfuz edip daha çabuk etki göstermesini sağlayan bir ürün. Beğeneni çok olduğunu biliyorum. Etkilerini gözlemleyenlerin de çok olduğunu biliyorum. Ben de açıkçası denemek istiyordum. Ferulik asit, glutatyon, niasinamid ve onun dışında da hyaluronik asit de bulunan çok güzel, komple böyle tek başına uygulanabilecek ve cilde gerçekten anti-aging, yaşlanma karşıtı bakım da yapabilecek, lekelerden de arındırabilecek çok güzel bir serum olduğunu düşünüyorum içerikleri bakımından. Umarım cildim de e, itiraz etmez, bu ürünü kabul eder ve bütün faydalarını ben de almış olurum. Bunun dışında bir tane böyle bir nemlendirici krem çıktı içerisinden. Revitalizing Cream olarak geçen Dermis Vital adındaki serinin nemlendirici kremi yaşlanmaya karşı olan çizgilerin, ince çizgilerin e, belirginliğini azalttığını söylüyor. Antioksidanlar bakımından yoğun olduğunu söylüyor. Dermosolar serisi güneş kremi olarak bir ürün var paketten çıkan. S P F elli artı içeren Age Defense Cream olarak geçen Lightly Tinted diyor. Hafif böyle bir renkli olduğu söyleniyor. Bunun da yine içerisinde pek çok güzel içerik bulunuyor. Yine Derma Solar serisindeki Age Defense Cream bu sefer Blue Light teknoloji olarak yazan, mavi ışık teknolojisi de bulunan, yani mavi ışığa karşı da cildinizin yaşlanma etkilerini yavaşlatacak olan ürünlerden biri diye düşünüyorum bu şekilde yazdığı için. Evet, Age Defense Cream olarak geçiyor. İçerikleri bakımından hibrit olduğunu görüyorum. Yani hem kimyasal hem fiziksel koruyucular var. Derma Solar serisinden Age Defense Cream olarak yine başka bir krem çıktı. Ee, bu da yağlı ciltler için hafif e, bir e, renkli olduğu söyleniyor. Lightly tinted diye söylenmiş. Titanyum dioksit bulunuyor. S P F otuz, yine bu da mavi ışık teknolojisi e, olduğu söyleniyor. Q on, vitamin C ve E, hyaluronik asit gibi gibi bir sürü içeriği var, çok güzel. Bir tane de yine Dermasolar Age Defense Cream, bu sefer bu da tinted olmayanı. Yani aynı ürünün hem renkli nemlendirici hem de renksiz olanı var. Renksiz olanı ilk önce iki parmak metoduna göre uygulayıp daha sonra üzerine renkliyle cildinize böyle bir sanki makyaj yapıyor gibi e, ten ürünü olarak da kullanılabiliyor. Ben bu şekilde ikisini birden kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Dolayısıyla bu hem elli S P F olan hem de otuz S P F olandan bir renklisi bir de renksiz olanlarını göndermişler. Dermis Vital serisindeki, yani şu gösterdiğim nemlendirici kremin bir de Intensive Eye Repair ismindeki göz çevresi için olan kremi var.
Öyle bir seri olmuş ki bütün böyle rutinimdeki birçok ürünü bir kenara koyup bir süre bunları deneyimleyip birkaç hafta sonrasında yine tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Rutinime bu ürünleri dahil edeceğim için de biraz heyecanlandım açıkçası. İki tane daha mini boy ürün çıktı. Bunlardan da elli artı olan ürünün Age Defense Cream dediği güneş kreminin hem e, Blue Light teknoloji olan renksiz olanı hem de aynı zamanda Lightly Tinted dediği renklendirilmiş olanı. Bunlar da açıkçası çanta taşımak için çok ideal oluyor. Böyle bir iki günlük bir yere giderken de kullanılabiliyor veya gün içerisinde yenilemek için de mini boy olduğu için çok avantajlı oluyor. E, dermabien ekibine çok teşekkür ederim bana bu ürünleri hediye olarak gönderdikleri için. Ben de deneyimledikten sonra e, sizlerle yorumlarımı paylaşacağım mutlaka. Evet, bu şekilde sizlere son dönemde yaptığım alışverişi ve birkaç P R gönderisini de göstermiş oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu tür videoları çok sevdiğinizi biliyorum. Ne tür ürünler olduğunu gözlemlemek açısından merak ettiğinizi de biliyorum. Ben de açıkçası bu tür videoları seyretmeyi sevdiğim için sizlere de böyle bir içerik hazırlamak istedim. Videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.